Olabilir. Hatta kanal sayısını arttırabiliriz ha? Nasıl? Sağ ol.
Siz Cer atölyesindeki şu otomobil üzerinde mi çalışıyorsunuz? Benim komşu orada ustabaşı da ondan biliyorum. Ellerinize sağlık. Çaylar benden.
Teşekkür ederiz.
Evet, ne diyorsun?
Çok daha zor bir döküm bu. Daha fazla maça lazım.
Evet. Nasıl yaparız?
Yine blok dökmemiz lazım.
Yassıada'daki son söz duruşmasında Başkan Başol, anayasa davasıyla birlikte görülen 17 davanın her safhasının bittiğini ve kararların 15 Eylül 1961 günü bildirileceğini söyledi. 15 Eylül tarihini oy birliğiyle karar
Dökebiliriz. Ama Sivas'a gitmem lazım. Oradakiler bu kadar maçalı dökümde bizden daha tecrübeli.
Kaç gün sürer peki?
Sivas'taki fabrikada 2 günde dökeriz. Ankara'daki fabrikada bir günde işleriz. Her şey rast giderse 5 günde dönerim.
Güzel.
Yetişir.
Mühendis bey, daha ince bir çizim hazırlaman mümkün mü?
Hemen hazırlarım.